Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte perspektif oda çizeceğiz. Buradaki aşamaları dikkatle uygularsanız sizin de resminiz benimle aynı olacaktır. Hemen başlayalım. İlk önce kağıdımızın ortasında bir tane dikdörtgen çiziyoruz. Dikdörtgenin boyutunu kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok bastırmadan çizim yapalım. Çünkü daha sonra buradaki silgileri sileceğiz. Belki bu perspektif çizimini iki videodan oluşturabilirim. Bu arada dikdörtgenimi çizdim. Şimdi buradan köşelere doğru götürüyorum. Kağıdı tam göremiyorsunuz sanırım. Evet, tam göremiyorsunuz. Bunların dümdüz gittiği yere kadar götürüyoruz. Tavanı isterseniz dar tutup yeri geniş tutabilirsiniz. Veya yeri dar tutup tavanı geniş tutabilirsiniz. O zaman tavana daha çok şey ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha yeri geniş tutmak istiyorum. O yüzden çizgilerimi biraz daha yamuklaştıracağım. Şu şekilde. Ben bu şekilde buraları hepsini çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, kameramı biraz daha bu şekilde yapmaya çalıştım. Arkadaşlar ben şu şekilde size göstereyim. Tekrar aynı yere koyacağım. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca bu şekilde biraz büyük bir şekilde. Önemli olan şuradaki çizgimizin hem üstünde hem altında olması. Bu şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Boyutu biraz büyük olursa daha iyi olur dediğim gibi. Şimdi bu ortaya küçük bir nokta çiziyoruz. Görebileceğimiz boyutta. Şimdi köşelerden noktalara gidiyoruz. Bu şekilde tam hizalarsak bu burası oluyor. Sonra aslında bunun da burada olması gerekiyor. O yüzden bunu biraz daha devam ettirerek gidersek burası da bu şekilde gider. Burada önemli olan burasını ayarlamak zaten. Şimdi buradan bu şekilde bir çizgi yapıyorum. Ve burası düz olduğu için burası da düz olur. O yüzden burayı da düz, düz bir çizgiyle yapıyorum. Şurası yamuk olmuş. Ben burayı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim. Şimdi bu çizdiğimiz çizgilerin hepsini siliyoruz. Boşlukta kalanları. Ve şu içindekileri de siliyoruz kutumuzun. Evet, birazcık hızlı olmaya çalışıyorum dediğim gibi. Şimdi buraya bir tane kısa bir çubuk çiziyoruz. Buraya ondan biraz daha uzununu çiziyoruz.
Ben biraz hızlı anlatıyorum. Bunu çizmeden önce isterseniz videoyu bir tane izleyin, ondan sonra çizin. Şimdi şuradaki kalınlığını ekliyorum. Bu şekilde. Şurayı ikiye bölelim. Evet, yatağımız şu anda hazır. Şimdi yatağın yanına az sonra bir gardırop belki ekleyebilirim. Veya yatağın yanına kapı ekleyeyim. Buraya gardırop ekleyeyim. Bu şekilde. Buraya bir saniye, şurası yanlış olmuş. Burayı bu şekilde yapacağız. Bunu bu şekilde tutacağız. Bunu bu şekilde getirip bu şekilde koyacağız. Evet, böylesi daha mantıklı oldu. Buraları silelim. Arkadaşlar hemen yatağımıza şöyle bir yastık ekleyelim. Şu şekilde bir yastık ekleyelim. Hızlı çizim yapıyorum dediğim gibi. Biraz daha şöyle küçük olur aslında bura. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum çünkü. Bu şekilde yatağımızın örtüsünü de yapabiliriz. Arkadaşlar hemen şuraya bir kapı ekleyelim. Şu şekilde buraya uzun mu çizmiş olacağız, kısa mı? Bir tane buraya kısa. Buraya da yanına da uzun bir çizgi çiziyoruz. Kapı biraz büyük olduğu için şöyle ayarlıyoruz. Arkadaşlar kapımızı çizdik. Şöyle şuraya tokmağını ekleyelim. Hemen gardırobumuzu çizmeye gelelim. İlk önce burası önemli. Şuradaki çizginin altı olması çok önemli. Bir dikdörtgen çiziyoruz. Uzun bir dikdörtgen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dikdörtgenimi çizdim. Biraz daha hızlı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde çizdim. Burası, burası bu şekilde. Sonra burayı da bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi ben birkaç tane daha ayarlarını yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Biraz daha şöyle kamerayı kaldırayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi son olarak şuraya lambasını ekleyelim. Şu şekilde. Umarım görebiliyorsunuzdur. Ben kameraya bakamıyorum çünkü. Şöyle bir avizemizi de ekleyelim. Şöyle içine lambamızı da ekleyelim. Arkadaşlar ben şöyle hemen bir halı da eklemek istiyorum. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, burası bu şekilde gittiği için burayı böyle çizdim. Burası böyle gittiği için burayı da şu şekilde bu şekilde yapmam lazım. Şimdi bunun ucunu birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resmimiz bitti. Bundan sonrasında istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.